Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Dead by Daylight'ta Feng aldım. Bugünkü avantajlarımızda kendi Feng'in avantajları. Ve sonunda şu bir tane videoda söz verdim. Feng'i aldım. Hatta kostümünü de aldım. Çok güzel kostümü bence. Kostümünü de aldım. Hatta Feng'in kıvrak perk'ünü de aldım. Sonunda şu lanet olası bir perk'ü aldım. Vallahi cinnet geldi perk'ten. Her zaman çıkıyor karşıma ya. Biraz da biz toksiklik yapalım değil mi? Hadi şimdi avantajlarımıza geçelim. Teknisyen. Jeneratör direkt patlamıyor. İster kaçırayım, ister kaçırmayayım, patlamıyor. Jeneratör ilerlemesi her zamanki kadar geriliyor ama. Her zamanki gibi kadar geriliyor. İlerlemede fazladan yüzde üç kay- kayıp oluyor. Yani jeneratörü patlatmıyorum ama daha fazla kayıp oluyor. Öyle yani bir alıp bir veriyor işte. Kıvrak. Ee, bir pencereden paletten atladığımda üç saniye normal koşma hızımdan yüzde yüz elli daha hızlı koşuyorum. elli saniye bitkin durum etkisine sokuyor bu beni. Pür dikkat. Dikkat. Katil hasar verici bir eylemde bulunduğunda beş saniye ne sana görünüyor. Her şey mübah. Ee, Yu'yu oynamadan e, Yu'nun perk'ünü aldık. Neyse. Düşmüş bir paleti kaldırmak için yanında birinci etkin yetenek tuşu ben de E. dört saniye boyunca basarsam palet yenileniyor. Palet tekrar kaldırılmış oluyor. Bence çok güzel. Bugün dört tane şey deneyeceğiz. Feng'in kostümü Feng. Yani iki, iki saydık. Ee, kıvrak, teknisyen beşmiş lan. Bir de kaliteli sıfır mercek. Eşya olarak zaten gördünüz. Spor el feneri aldım. Yeşil el feneri aldım. Ee, eklenti olarak kaliteli sıfır mercek aldım. Bak bu e, dünyanın en iyi eklentisi diyebilirim. Ha, Fener'in değil. Fener'in en iyi eklentisi diyebilirim. Çünkü e, katili bir kilometreden bildiğin e, gözüne fener tutuyoruz. Yani normalde uzakta fener tuttuğumuzda katili işlemiyor ya. İşte bunu da işliyor. O yüzden çok güzel bir eklenti. Ka- kaliteli sıfır mercek. El, e, el fenerin ışığının menzilini yüzde yirmi beş arttırıyor. El fenerin ışığı çapını yüzde yirmi beş arttırıyor. Işık parlaklığını yüzde otuz arttırıyor. Körlük süresini yüzde on beş arttırıyor. Dayanıklı pil aldım fenerim hemen bitmesin diye. Bir de şu atlama bugu daha duruyorsa onu da yapacağım. Eski su arama çubuğu aldım. Burada şeyler yazıyordu. Bilmiyorum çok. Bakalım. İşte etkinlikle ilgili bir şey. Bizi çok ilgilendirmiyor. Sadece bize her şey mübah. Feng'in kostümü, kıvrak, bir de kaliteli sıfır mercek etkiliyor. Evet, çok uzun konuştum. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuza geçtik. Kefal Antalya otomobil mezarlığıdır. Ee, bir sonraki eli koymayabilirim. Ama koyabilirim. O yüzden onu kendim belirleyeceğim için yani belki keserim buraları. Kesmeyebilirim. Şu Hunters ne kötüydü ya.
Eklenti bitti lan. Oğlum eklenti bitti, eklenti. Düzgün video çektiremiyorsunuz ki. Allah'ım sabır ya. Allah'ım bana geliyor yarabbim. üç oyun attım. üç oyun attım. Üçüncü de katil A F K geldi. Neden kanka, neden neden? Ya farmer gelir ya A F K gelir. Ben de maalesef onlar da video çekmek için geldim. Ee, mor mercek var mı? Mor mercek. Onunla video çekecektim. Belki koyarım, belki koymam. Bilmiyorum. Onunla video çekecektim. Ee, ama mor merceğim artık bitti bitti. Bitti artık, ben de bittim ben de. Yeter artık ya. Neyse oyunumuza geçelim ya. İşte böyle. Evet. Oyunumuza geçtik. Yemin ederim moralim çok yerlerde şu an. Oyun yeni et fabrikası. Bu nasıl parçalamış? Domuzun içi yok lan. Aga be. Bu da donuyor, bir şey oluyor. Burası haritanın en değişik tarafı ya. Doktor gibi duydum katil. Kaçın lan fareler. Ee, kaç. Kaç. Aa yok olur neyse. Ben ne yaşıyorum anlamıyorum ki, psikolojimi bozdular pislikler ya. Kafa gitti. Allah'ım. Hareket ediyor olsun, hareket ediyor olsun. Ediyor, marazmış bu arada. Ediyor. Maraz diyorum ya. Marazla cellatı da karıştırmazsın be. Cellatmış. Hareket ediyor. Farmer ol olmadığını dua edeceğiz. Farmer olmadığına dua edeceğiz. Tamam güzel. Kankam gel. Gel sen oynayalım. Biraz zor ama cellat. Oyalamak. Nasıl vurdun ya? Tam vuruyor. Allah'ım farmer gelmedi. Öldür farmer gelmesin. Yeminle. Öldür farmer gelmesin. Tek isteğim bu ya. Kanka bu spot da beni eder. Bu spot da beni ederdi. Ne yapacağım şey yoktu. Ben gidiyorum. Lan kafer ka kafesine neden koymuyorsun? Kendi bir. Ha orada mı kanca? Ya kurtulurum diye düşündüm. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ha tamam tamam koy, sıkıntı yok. Kendi ona da bir şey demiyorum. Ama lütfen düzgün ol. Lütfen. Zevk almak istiyorum. Sadece dediğim bu. Zevk alayım yeter. Kanka sen nasıl abuk sabuk koydun bunları diye. Hayır hayır basma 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 basma. Ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Yandan dolaşabilirdim. Canım kardeşim bak böyle de yandan dolaşacaksın. Görmüyor musun? Ha, keşke self care de olsaydım ya. Bir dikkat çalış. Ha aşağıda. Kanka aşağıdaki palet bende. Hadi lan.
Ah be. Susardım bu arada. Yanlışlıkla beni gördü ya. Aa. Ah be, neden olmadı? Çünkü mercek yok. Çünkü mercek yok. Palete devirmek zorundayım. Hakka. Kankam. Paleti kır. Gideyim ben buradan. Paleti kır gideyim ben. Ha, anladım taktiği. Ben buradan gidiyorum kankam. Canım bir tanem. Kıvrak hızlı atlayınca çalışıyormuş. Güzel. Bu bilgi öğrendiğim iyi oldu. Oy flash. Ben şu paleti kaldırayım ya. Çok kat palet değil de. Neyse şu paleti kaldırayım. Çok katil avlamayı oynuyorum. Jen yapmıyorum. Oyunu böyle satmış oluyorum ama zevkli. Böyle oynamak daha zevkli geliyor. Siz de bir halt edin diyecekken neden kankam öyle bir şey yaptın ha? Ha bana gelmedi. Şaşırtıcı. Çünkü jeneratöre vuracak. Başka yere, başka yere, başka yere, başka yere. Hmm. Biliyorsun. Kanka bu spotta seni öyle bir ağlatırım ki. Bu spotta seni ağlatırım. Sadece senin kafanı görmem lazım, o kocaman kafanı. Görüyorum. Ama aradan gözüküyor. Kanka orada takıldım ya. Bir tur daha dönerim. Onu yapmayacaktı. Öldüm ben. Öldüm. Hohoyt. Bir tur daha, bir tur daha. İlla bunu yapacaksın ha. Koş. Git buradan. Kıvrakı çalıştıracağız bu spotta. Maalesef. Kanka. Help. <laughs> Kanka ben burada boşluk yok muydu ya? O diğer tarafta mıydı? İki spot. İki spot, iki spot, iki spot. Oh! Koş. Kanka bayağı oyaladım ya. Help artık.
Yapacağım en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Daha iyi olabilir miydi? Evet. Geliyor. Help me arkadaşlar. Arkamda. Kankam buraya gel. Kankam ben sana flashlight tutarım söyleyeyim demedi değil mi? Demedi değil mi? Flashlight tutarım kankam. E ben kapı açarken kapı açarken kapı... Dur bir dakika ya. Bana açın kapıyı ya, ben şunu kurtaracağım. Oh shit, not good. Palet yok. Help. Kanka oradan tutturamazsın biliyorsun değil mi? Ah be! <laughs> Nasıl vurdun oradan? <laughs> Nasıl vurdun oğlum oradan ya? <laughs> Çok merak ettim. Yer diye düşündüm ya. Baya oyaladı. Ha, kefaret. Hayır lan çıkışın yanına doğayım. Yakındayım. Yakınınızdayım. Yakınınızdayım. Sıkıntı yok. Kanka alta inin. Alta inin kanka. Lütfen kanka. Sen mükemmel birisin be. Sen adamsın Mac. Mac kraldır kanka. Kanka Mac kraldır. Oh shit. Kanka bu. <laughs> Kanka tek yer yaralı ben de değilim de. Yok mu buradan kaçmam? Kanka palette düştüm, palette düştüm, palette düştüm, palette düştüm, palette düştüm. Yardım. Aa, palette düşmüştüm ya. Yine ölen ben oldum ya. Kaşındım ya. Kaçar mıydım? Kaçardım ya. Yine ölen ben oldum arkadaş. Asar bu arada. Biliyorum hani.
Ben neden ölüyorum ben hep bu sefer videolarında ya? Bok gibi şeyler yaşıyorum, eller yaşıyorum. Allah'ın cezası ya. Hep ben ölüyorum, hep ben ölüyorum. Bana karizma ya katil. Yok ben kaşınıyorum da güzel video çıksın diye uğraşıyorum. Düşünsenize sadece beş tane jeneratör yapıyorum. Ne saçma değil mi? Kaşınıyorum. Sonra da ayvayı bütün olarak yiyorum. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşürüz. Haydi bay bay. Zaten moralimi alt üst etti bu mal katiller ya. Ha bunlar bu arada like atın lan. Biz de o kadar video çekiyoruz. Zaten dört tane merceğimi harcadılar ya. Yeter ya. Neyse görüşürüz.